Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal Haber Global'in konuğu oldu. Haber Global Spor Müdürü Sercan Hamzaoğlu'nun sorularını yanıtlayan Kartal, olaylı Trabzonspor maçı sonrası yaşananlarla ilgili konuştu. Stadyumda güvenlik zafiyeti vardı diyen İsmail Kartal, benim oyuncumun futbol hayatı bitse bunun hesabını kim verecekti dedi.
Benim kafama maddeler geldi. Maç başından sonuna kadar e, su şişeleri yedik. Oyuncularım sürekli sahaya atılan su şişeleri bazılarına isabet etti. Sahanın içine atılan meşaleler, paralar. Kalecimiz Livakovic'in para geldi, bir yüzünde bir kanama oldu. Meşale geldi, İsmail'in de meşaleyi dışarı atıyor. Bir meşale de kalecimizin önüne geldi. Bu ara hakemlerimize dedim ki yani maçı durdurmalarını, hatta maçı yani tehir edebilecekleri neden etmediklerini söyledim. Maçı oynat, oynatabiliriz. Şu an tehir edecek bir durum olmadığını söyledi bana dördüncü hakem Volkan Bayarslan. Bir tanesi bizim futbolcuya saldırıyor. Elinden şöyle bir şey şiş çıkıyor. Büyük bir şiş. Şimdi bu şiş benim oyuncum orada şişlense, sakat kalsa, futbol hayatı bitse bunun hesabını kim verecek? Benim oyuncudan mı, oyuncumdan mı düştü o şiş üzerinden? Sağda böyle şiş. Bir tanesinin elinde e, korner direğe sivri tarafıyla futbolcumu kovalıyor. Futbolcuma o sivri tarafıyla vursa, futbol hayatı bitse veya sakat kalsa veya bir tarafını kesse, peki bunun hesabını kim verecek? Yani burada bence statta bir güvenlik zafiyeti vardı. Sen sahaya atlıyorsun. Niye yüzün kapalı? Sen kimsin? Seni biri mi oraya gönderdi? Öyle değil mi? Ben ilk defa görüyorum. Sahaya atlayacak kadar cesaretin var. E yüzünü niye saklıyorsun? Kaleci Yasin hocamız çok fena darp edildi. Ağzı yüzü patladı çocuğun. Yasin Hoca da Trabzonlu. O da oranın insanı. Yasin hocamız kaleci antrenörümüzün. Kaleci hocamızın yardımcı kaleci antrenörü. O çocuk da Trabzonlu. Maçtan sonra Trabzon'da kaldı. Dedesini, anneannesini görmeye gitti, izin istedi benden. Oğlum Emre başı döndü, midesi bulandı, kustu. Ülke puanı milli maç gibidir. Bu maçı biz ileri bir tarihte oynasak, biz o maça daha fresh çıksak, daha dinlenik çıksak, ülkemizi daha iyi temsil etsek, bu daha güzel olmaz mı yani? Bizim mücadelemiz şu anda bu. Biz bunu defalarca söylememize rağmen, anlatmamıza rağmen hem karşı takıma hem federasyonun böyle bir tutumunu ben anlamış değilim bir futbol adamı olarak.